Merhaba, Gazi Üniversitesi Türkçe Öğrenim, Araştırma ve Uygulama Merkezi, kısa adıyla TÖMER Merkez Müdürü Profesör Doktor Nezir Temur. Merkezimiz 1994 yılında faaliyetlerine başlamış bulunmakta ve günümüze kadar 10.000'e aşkın öğrenci, 130 farklı ülkeden öğrenci lisans ve lisansüstü öğrenim için Türkiye Türkçesi hazırlık kurslarını başarıyla vermiştir. Merkezimiz öncelikle Türkiye Türkçesi hazırlık kursları, yayın faaliyetleri, Türkçe dil projeleri, alana uygun, alana yönelik sertifikasyon programları düzenlemektedir. Aynı zamanda uluslararası kuruluşlarla uluslararası anlaşmalar yaparak bu faaliyet alanımızı daha da genişletip zenginleştirme gayreti içerisindeyiz. Hedefimiz daha fazla kaliteli uluslararası öğrenciyi merkezimizde Türkiye Türkçesi hazırlık kurslarına dahil edip faaliyet alanımızı daha fazla geniş alana yayıp zenginleştirmektir. Bu minvalde yabancı öğrenci diye tanımlanan ancak misafir öğrenci diye tanımladığımız bizim uluslararası öğrenciler merkezimizde sadece Türkiye Türkçesi hazırlık kursları değil, aynı zamanda kendileri gibi olan öğrencilerle Türkiye, Türk kültürü, Türkçe'ye oryantasyon, daha doğrusu uyum süreçlerini başarılı bir şekilde gerek sosyal faaliyetler, gerek akademik faaliyetlerle merkezimizde gerçekleştirerek öğrenim hayatlarına devam etmektedir. Bugün yurt dışında yaptığımız anlaşmalarla çeşitli ülkelerde Orta Asya, Orta Doğu ve Afrika'daki eğitim öğretim firmalarıyla çalışmalar gerçekleştirip faaliyet alanımızı daha geniş bir coğrafyaya yayma gayreti içerisindeyiz.
Gazi Üniversitesi TÖMER.